Davet atma. Amgo.
Yabancı subscribe'larımız için nasıl oynanır?
Yabancı subscribe sen nasıl anlayacak? Espriler Türkçe.
<laughs> Bu, bu, bu el yabancı subscriber'larımla oynayacağız.
Düşüneceğim onu. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün yayınımız yabancı subscribe'lar için.
Bugün sadece İngilizce konuşacağım.
Yani bari, bari İngilizce söyle amına koyayım.
Bugün sadece İngilizce konuşarak bir şey yapılır.
Hey guys.
Ya- yayın neydi amına?
Uh, this stream uh, for the for the stranger.
Broadcast.
Şimdi İngilizce'de İngilizlerin Amerika İngilizleriyle bir değil. Değişiyor, çok değişiyor. İngilizleriyle güzel anlaşıyoruz. Ama Amerika şey, o Teksaslardan biraz zorluk çekiyoruz.
No e, e, İngiliz şirket.
Uh, space, don't space talking.
<laughs> Boş konuşma dedin değil mi lan?
Don't empty talking.
<laughs> What are you full talking?
What are you?
I'm sorry ha.
Sen ne full konuşuyorsun?
Step back lan. Step back.
Of. Of. Of.
Evet, evet onları ben aldım yalnız.
<laughs> Sevinmiştim amına. Öldük ama. Konuşma lan.
Hello. Hello guys, hello.
Guys, you really understand English?
Uh, he is he is angry person.
Guys, please subscribe me. Emirhan Çolak.
Okay, no problem.
<laughs> Yabancı subscribe çekildi.
Too short.
K-Body.
Hadi, hadi guys.
Are you subscribe me?
Almost.
Niye? Why?
Lan her zaman dedi gerizekalı.
After the game, okay?
Okay bro. I'm waiting.
No problem.
As. Mid'den bir tane vurdular, doksan canım var.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Ben hemen sniper'ımı çektim buraya, hiç acımam.
Gelin.
Emre'nin subscribe'ları bilir ve hiç acımam. Onur sen de o gel o kanki.
Evet, diğer lavuğa nasıl anlatacağız onu ama?
Aa sade çıktım ben.
Haaland's had some nervous moments from shots.
Ee, more, more
Mor.
Rush bro, rush.
Rushlama, rushlama, biri döndü amına.
Rushlama bro, rushlama.
Xbox var. PlayStation var beyler, öldü.
Short mu geçti lan, her gün görmedim.
Geçmedi geçmedi. Ba- kutuda kutuda.
Hadi canım.
Bir daha. Bir daha.
Daha var mı?
Henry. What a goal!
Please drop me A W P. Please.
Onun ağzına bir sıçarım görürsün. Bir tane geliyor. Emrah geldi.
To Perez by Edu, used to Henry, who's got plenty to aim at like that.
Green green go go short.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor?
B B B B B B B B.
B, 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 Oğlum bana beş tane var.
Tipsiz pezevenk seni.
Bomba burada. Ben tüneldeyim.
Window window.
Çalışırım gel. Gel sana aşığım gel.
Kamil dora bak dora bak. Ee, kapıya bak kapıya bak.
Pingim çıktı.
Tamam arka. İndi window'dan indi.
Side side.
Kara köpek seni.
Hep sigara koktu buralar. It's my şuzeka medadom.
Nasıl?
Kamil öndesin. Kamil sana güveniyoruz. Yürü. Ben de yedim.
Düştü. Efsane giriş.
Atma işi bak ya. Beyler tünel tünelde tünelde iki kişi gelebilir.
Window. İki tane mid var. Bir tanesi window tarafı yakın. Diğeri uzaktaydı.
Tunnel be careful. Kamil tunnel Kamil tunnel.
Of, Efsane kafa yedim Beretta'yla.
Kamil tunnel.
Tünel var tünel.
Yazık kafana.
Adamın amına koyayım böyle işte. Orospu evladı.
Yazık.
Adam Beret. Adam Beret bir şeyler yazdı. Ne diyorsun ama? O çampiri yapma.
Özrün kabul edilmedi köle.
C S yiyince niye benim kafam sallanıyor ya?
Herkes öyle kanka, herkes öyle.
Onu iptal etsinler ya.
Ne diyorsun sen ya?
Ha koş bombayı çöz hemen.
Lan be engellim beni ya.
Nerede o? Burada değil.
Dari dari polis Emre geldi.
Çiçekler açar mı kalbinde? Soruyorum ona yine derdinde. Nefes almak zor gelir evrende. Gidiyorum inan müsaadenle.
Hop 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 hop.
<laughs> Nazım'ın Nazım'a benzemiyor ama.
Hayır.
Of ya.
Var. Pardon, Lower var.
Düzelmedi hala.
Bizim adam A F K.
Mallar ya. Dümdüz durun, nasıl vuramadınız beni amına?
Harbi o refleks neydi be Emirhan?
Emirhan bak sakın bakma, o Allah pingim var çok kötü. Vermiyor ses. Ya Allah belasını versin. Yeter be.
Adam dört kişi aldı lan.
Adama var ya bir tane vuracaktınız ya.
Nasıl alamadınız şu adamı ya?